Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Yemen Merhamet İnsanlar Rahmet Derneği olarak burada deprem etkilenen kardeşlerimize Türkiye'de ve Suriye'de yardımlara hazırlıyoruz. Birazdan yola çıkacak. Tüm hayırseverlere buradan davet ediyoruz. Bu felaketin etkilenen yerlere ve kişilere yardım edelim. Tüm bağışçılardan Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Biz İnsanlığa Rahmet Derneği olarak depremden etkilenen kardeşlerimize Türkiye'de ve Suriye'de yardımlarımızı gönderiyoruz.